Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi de Martı Otel İşletmeleri olacak. Ardından yine aynı video içerisinde abisi kardeşi olan Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı da analiz edeceğiz. Uzun zamandan beri bu iki hisseyi analiz etmemiştik. Bir değerlendirelim bakalım. Şimdi ilk olarak dikkat ederseniz arkadaşlar dört sıfır ikilerden geri geldikten sonra hissenin yatay şey noktası burasıydı aslında. Bir şekilde destek noktası. Onu çizeyim. Hisse uzun zaman şu fiyatları kırmama yönünden gitti ki bu rakam yaklaşık iki on beşler seviyesiydi. iki on beşler seviyesi arkadaşlar şurada kırıldıktan sonra hisse hızlı bir şekilde yatayda geriliye geriliye geldi. Ara sıra tepkiler oldu. Bunlar satış baskısıyla karşılaştı. Tekrar daha da aşağı fiyatlara geri çekildi. Şimdi dikkat edecek olursanız şu an için bir altmış sekizli fiyattayız. Şimdi M A C D'ye baktığımda arkadaşlar bu fiyatlarda M A C D uzun bir yatay dinlenmenin ardından on altı Ağustos tarihindeki hareketlerle birlikte tekrar kendini böyle yukarı yönde atmaya, ortalamaları pozitif yapmaya çalışmış. Şu an için çalışmış diyorum. Çünkü henüz o kırılımın gerçekleştiğini açıkçası net ifade edemem. Şu an şöyle çizersek bakın şu kırılımı gerçekleştirebilmemiz için daha henüz M A C D'nin yolu var. Buraya kadar bir hareket görmemiz lazım ki ben o hareketi yüz günlük hareketli ortalaması olan iki sıfır üç noktasına gelinceye kadar yapabileceğini düşünüyorum. Yani buralardan uzun vadede de olabilir arkadaşlar bu. iki sıfır iki, iki sıfır üç o zamanki iki yüz günlük ortalaması kaç, yüz günlük ortalaması kaçsa iki T L diyelim. iki T L'ye doğru yakansar çünkü o yükselişlerde. iki T L bizim için bence ilk önemli hedef. Bu ne? yüz günlük hareketli ortalama. Şimdi yüz günlük hareketli ortalamayı yakınsayabilmemiz için arkadaşlar şu seviyeden gelen <clears throat> düşeni kırmamız lazım. Şimdi bizim ilk temel hedefimiz bu. Hem aslında dikkat ederseniz iki yüz, yüz günlük ortalama çok yakın bu çizdiğim düşene.
hem de bu düşen çizgisi birbirlerine yakınlar. Yani yaklaşık iki sıfır bir, iki sıfır iki zaten çok çok küçük değerler. Yani aslında bu ileride düz bir çizgi olarak düşünebilirsiniz. Biz bu düşeni kırdığımızda yukarı yönlü hareketin ilk adımını gerçekleştirmiş olacağız. Bunu unutmamamız lazım ki zaten bir sonraki bence temel hedefimiz iki on beşler seviyesi olacak hissede. Bunu dikkatlice takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu kaldıralım. Aşağı geri çekilmelerde aşağı geri çekilmelerde bence bir altmış dört noktası çok önemli. bir altmış dört noktasını aşağı yönlü kırıp kırmayacağını görmemiz lazım. bir altmış dörtler kırılmazsa arkadaşlar, bir altmış dört seviyesi kırılmazsa az önce bahsettiğim o hareketleri gerçekleştirebilir ve bizim hareketimiz şu şekilde gelirse ve şöyle olursa bir W formasyonuyla buradan tekrar yukarı doğru sekebilir. Buradaki zaten ikilere gitmeden önceki ilk güçlü direncimiz de bir seksen sekiz seviyesinde bulunmakta arkadaşlar. Onu da özellikle belirteyim. Martı Turizm Otel hissesi için bence bu kadar analiz yeterli. Martı G Y O'ya geçebiliriz. Şimdi Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımızda arkadaşlar gözüme çarpan bir şey var. Temmuz ayının başlarından itibaren ki bu haftaya kadar hacimde çok ciddi bir artış var. Geçen Kasım ayından Temmuz ayına kadar ki gösterdiği hacmin üç katı dört katı hacimler gösteriyor gördüğüm kadarıyla. Ki buralardaki bu yüksek hacim bana hissenin bir şekilde toplandığını ve bir dengelenme çabası içerisinde olduğunu veya el değiştirdiğinin bir göstergesi olabilir. Bu yüzden de dikkat çekmek istedim. Şimdi yüz günlük ortalamaya bakacak olursak arkadaşlar bir kırk beşlerde ve dikkat ederseniz yüz günlük ortalama iki yüz günlük ortalamayı şurada kesmiş ve bu kesişten sonraki zaten hissenin geri fiyata gelmesi kaçınılmaz. Şimdi bizim özellikle yüz günlük ortalamayı iki yüz günlük ortalamayı üstlerine kesmemiz lazım ve yukarı çıkarmamız lazım. Yani hisse buralardan toplanıp şu şekilde bir çanak oluşturup tekrar hızlıca, bakın hızlıca, çünkü hissenin davranışlarında, hareketlerinde bu hızlılık geçmişten bu yana var. Ben hızlı bir şekilde Martı hissesinin bedelli sermaye arttırımından sonra yukarı doğru toparlanabileceğini düşünüyorum ki bence hissedeki ilk temel hedef şu gap bölgesi başta olmak üzere ki iki on yedilerden iki on altılardan geçiyor bu gap bölgesi. Bizim için şu an için temel ulaşabileceğimiz ilk hedef iki altmış beş seviyesi olacak.
Tabii öncelikle yüz günlük ortalamayı geçmemiz lazım. Sonrasında iki yüz günlük ortalamayı geçmemiz lazım. Şimdi aşağı yönlü risklerdeki en önemli nokta da bir T L seviyesi. Çok psikolojik bir seviye arkadaşlar. Eğer bir T L seviyesi aşağı yönde kırılım gösterirse bizi tekrar aşağıdaki şu sıfır elli beşler, sıfır altmışlar seviyesi bulabilir. Bu yönden de bence hisseye dikkat çekmek isterim. Şimdi birkaç tane indikatöre bakalım. Şimdi dikkat ederseniz Stoch R S I bana yine yönünü aşağı çevirmiş durumda. Ama henüz bence nötr durumda. Şu an ne yaptığını e, şu an için kendisi de bilmiyor. Bu şekilde söyleyebilirim. R S I'ye bakarsak R S I böyle çok rutin şekillerle, küçük küçük adımlarla yukarı gitse de henüz bana o al sinyalini oluşturacak e, bir durumda değil. Al sinyalini oluşturabilmesi için şu noktadaki tepeyi geçmesi lazım. Şu an için o tepeye yakınız. Hatta denemişiz ama geçememişiz. Bence bir sonraki hedefinde mutlaka elli iki elli sekizleri R S I değeri olarak geçmesi gerekir. Onu da belirtmiş olayım. Şu an için bence benim gördüğüm hem Martı hissesinde hem Martı gayrimenkul hissesinde gelen bilançolar gayet iyi, pozitif, olumlu ama bu pozitif, olumlu bilançolara ve rakamlara hisse fiyatının da eşlik etmediği ama eşlik etmemesine rağmen ben bu hacmi olumluya yoruyorum açıkçası. Umarım daha iyi bir hareket gerçekleştirebilir diye düşünüyorum ki bir de zaten hisseler bedelli artırım olduktan sonra daha da ağırlaşmaya başlıyor. Kademeler daha da büyüyor. Bu da bence hissede biraz hantallaştırıyor. Martı hissesinde ve Martı G O hissesinde de buna dikkat etmek gerekebilir. Arkadaşlar bu hissemizde Martı hisselerini analiz ettik, yorumladık. Teknik noktalarına değindik. Hepinize şimdiden iyi hafta sonları.